Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven oynayacağız. Öbür videomda dediklerim abimle video çektik. Bunda abim olmayacak çünkü o da kendisi video çekiyor arada sırada. Evi tanıttım zaten. Havuza gireceğiz. Şimdi içeri girip mayomuzu giyelim ya da orada mı giyelim? Orada falan bir yerlerde giyinmeyi buluruz. Araba falan çıkar mı? At olur olmaz. Bir araba çıkaracağım. Bu araba olmaz. Bir araba seçeceğim. Şu araba tamam. Ve gidelim havuza. Dur, ben niye buradan gidiyorum? Şuradan gideyim. Şuradan şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Ay. Arabaya bir şey oldu. Gitmiyor. Hı, tamam. Ay ay. Ay. Neyse, şurada bir yerlerde falan giyerim. Şu an polis hapishanesinin önündeyiz şimdi. Yanındayız. Neyse. Bir yerde giymeye çalışacağım mayomu. Şuraya park edelim. Anam çocuğu ezdim. Neyse, şuraya park edelim. E bu da durmuyor. Nereye park edeceğim? Heh. Tamam. Dur şöyle. Dur. Araba kullanmayı biraz bilemiyorum ama gerçek kullanmayı biraz öğrenmeye başladım. Şuraya park edeceğim. Evet. Heh, tamam. Hızlıca çıkalım. Giyelim mayomuzu, hızlıca havuza girelim. Ondan sonra market alışverişimizi yapalım. Ve videoya bay bay yapalım. Bu video biraz kısa olacak çünkü abim odada video çekecek. Ay ben niye buraya oturdum? Bir şuralarda bir yerde kızı giyinmiyor. Hatta şurada giyineyim hızlıca. Hızlıca olur inşallah. Ve başlayalım. Heh. Giydim hızlıca. Ve çıkayım hızlıca ve havuza gireyim. Hop.
Şimdi kaydıraktan kayacağım. Ondan sonra biraz parkta eğleniriz. Ondan sonra market ve videomuz bitsin. Uuu, çok eğlenceli oldu. Bir de şunu deneyeceğim. Ay, hı. Anam. Böyle oldu. Dur tekrar deneyeceğim. Kız ne güzel be yaptı be. Oo, oo, çok yükseğe geldim. Ondan sonra dıp havuza. Hop. Güzel. Şimdi giyindiğim yerden mayomu çıkaracağım. Çıkarabilirim inşallah. Aynı kıyafeti tekrar giyeceğim. Hızlıca şuraya gelelim. Gelelim hızlıca. Giydik. Hiç kimse görmedi. Gidelim biz markete. Ay biraz eğlenelim dedim. Biraz eğlenelim gidelim. Market de yakın gibi sanki ya. Şurada market mi var? Anam! Anam! Bu nasıl bir sallanış? Çocuklar bunda nasıl sallanıyor anam? Şurası market. Gideyim alışveriş yapayım. Ondan sonra bankada biraz çalışıp görüşürüz yapacağım. Alışverişi sonra yaparım. Çünkü kapandı. Yetişemedik. Deli. Anam anam anam. Ayaklarım ıslandı ama. Yüzerek. Ay, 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 ay. Bence şurada hızlıca giyinebilirim. Üstümü değiştirmem lazım. Üstüm ıslak. Gerçek hayat gibi davranıyorum arkadaşlar. Hangi kıyafet? Bu olmaz. Bu. Yok bu olmaz. Aklımda bir kıyafet var. Onu giyeceğim. Ama çok altlarda. Bu olur mu? Olmaz. Bakalım altlara hızlıca şöyle şöyle. Bakın abim gerçek giysisinin üstü. Neyse çıkaralım. Heh. Bu. Altını da giyelim.
Altında giydim. Ve tamamım. Hızlıca arabamıza binip gidelim. Ve eve gidelim ve bay bay yapacağım. Ya da burada yapalım. Dur. Biraz işte çalışıp bay bay yaparız. Ya da ATM'den para çekim diyeceğim. Kartım nerede benim? Kartımı almayı unutmuşum. Şuradan alayım. Nerede? Şuralarda. Dur, buldum galiba. Evet. Alayım ve paramı çekemedim. Bu nasıl oluyor be? Kullanmayı bilmiyorum. Heh, aldım para. Bir para da tamam. 15.000 para verdi. Ve burada bitirelim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. Bye.